Selam ponçikler, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Barış ve Siyah Peynir isimli arkadaşımızla oynayacağız. Bakalım neler yapacağız. Soygun oynayacağız ilk önce. Haydi başlayalım. Hazıra da alacağım. Bu arada arkadaşlar abone olmayan abone olsun. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kimlere ne çıktı? Hangi kostümleriniz, skinleriniz var? Hangi karakterler çıktı? Mutlaka atın. Evet, oyuna başlıyoruz. Çok heyecanlıyım. Karşı tarafta Amber var. Çok üzgünüm. Bu karakter bana daha henüz çıkmadı ama benim ekibim sağlam. Barış, Siyah Peynir isimli arkadaşımızın adı da Eren. Çok sağlam gidiyoruz. Vallahi Amber yakıyor ya. Ben şu tarafa gideyim. Ben gidiyorum. Anda vurdum. Beni öldürme. Arkadaşım, bu arkadaşım beni öldürme. Ya az da canı kalmıştı. Keşke vursaydım. Allah'ım haydi gidiyorum. Eren geldi. Siyah peynir geldi. Evet ben öleceğim galiba. Öldüm, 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 öldüm. Devam ediyorum. Yani Barış da burayı koruyor. Helal olsun Barış. Helal olsun. Devam ediyoruz. Ya bu... Ben bu taraftan gideyim diyeceğim de Barış o tarafı kapatmış. Neyse Amber'i öldürmek farz oldu o beni öldürmezse. Vallahi öldürdüm. Duvarı da kırdım. Gidiyorum. Kim tutar beni? Tutun küçük enişteyi. Kim tutar beni artık? Gidiyorum. Öldürdü beni. Allah'ım ben onu öldürdüm ya, o da geldi beni öldürdü. Ama öndeyiz. Hadi bakalım. Yaparız. Eren'le çıktık. Barış orayı koruyor. Garibim tek kalmış ya. Neyse. Eren onu öldürdü. Ben de şunu bir öldürsem ya. Öldürdüm. Heh. Hem de kasaya da zarar verdim. Evet. Allah'ım gene öldüm ya. Niye böyle ya? Ne? Hadi baştan. Ama onları altmış altıya düşürdük. yüzde altmış altıya düşürdük. Biz öndeyiz şu anda. Şunu da öldüreyim de. Bir öl de. Kurtulayım. Neyse. Zarar verdi ama elimden gelen budur. Bak o çimenlikte birileri var. Barış hemen atıyor. Keşke buradan gitmesem ya. Ama yanlış taktik yaptım. Bak burada kesin beni öldürür. İki kişi var çünkü, öldüm yani biliyorum. Burada hata yaptım. Artık yapacak bir şey yok. Devam. Ekip Cenevar. Alın size bombe. Devam ediyoruz. Allah'ım Allah'ım. Şunu bir öldüreyim. Bu nedir ya? Kafamıza şişe at, at bitiremedi. Şunu da öldürsem ya. Öldürdüm. Hah, geldiler. Çok fazla zarar veremedim ama en azından çabaladım diyelim. Devam ediyorum. Haydi dostlar, abone değilsen abone ol, yorum bırak ve videolarımı beğenmeyi sakın unutma. Ve bin abone olmamız lazım dostlar. O yüzden ne yapıyorsun arkadaşlarına, Kuzenlerine, Brawl Stars oynayan herkese haber veriyorsun. Diyorsun ki bu ablanın kanalına gel, abone ol. bin abonede dört farklı kişiye yirmi beş T L değerinde Google Play kodum var. Bu arada abone sayılarım artarsa kısa zamanda oyuncu SisCan yıldız oyuncu oldu. Gizli ödüllerim de olacak arada canlı yayınlarda. Evet, aldık. Arada da sohbette de bakıyorum ki neler yazıyor dostlarım. Devam ediyoruz. Şimdi, şimdi, şimdi ne ile oynayacağız? Ödül avı ile oynayacağız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yine ekibim sağlam. Barış'la siyah peynir. Yani Eren. Devam ediyorum. Nereden gelecekler acaba ya? Çok karanlık. Heh, bak şuradalar. Ya yakın, yakınına gittim ya. Uzaktan yapmam lazımdı benim onu. Biz bunları hallederiz ya. Yeneriz biz bunları. Adam adam. Şu nedir ya? Bak bak ayıcığını da attı. Şunu sıkıştıralım da öldürelim ya. Ben arkada kaldım. Anda sen bir ölsene. Sen niye ölmüyorsun acaba? Barış tek gittin oralara. Barış tek gittin, siyah peynir de gitti. Ben şu bombomu da atayım. Gel gel o bombalardan bir gel de. Heh, şunu öldürelim Allah sen. Ölmedi ya. Yaklaşınca da o şey yapıyor. Evet. Şu. Bak bak iki kişi. Bana yaklaşma. Bana yaklaşırsan öldürürsün. Şuraya bombamı atayım. Bak o da ayısını attı. Öyle ölürsünüz işte. Öyle ölürsünüz. Oraya da bombamı attım. Allah ekip canavar. Biz yeneriz bunları, yeneriz. Çok eminim yeneriz. Allah bu iki arkadaş da çok güzel oynuyor. Arada oynadığımızda yenildiklerimiz de oluyor tabii. Şey, eksi nokta com diye yapalım diyorlar. Böyle bir makaramız var. Haydi bakalım. Şunlar bir yaklı yap. Aslında bunları böyle yaklaştıracaksın. Tamam mı? Yaklaştırıp öldüreceksin. Ha, olduğu gibi. Ha. Bak bombalarıma geldiler. Şu ayıyı da vuralım. Vallahi yendik. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve otuz beşe otuz dört. Karşı taraf da çok iyiydi. Gerçekten çok iyilerdi. Böylelikle yenmiş olduk. Şimdi knockout oynayacağız. Hadi bakalım bunda nasıl olacağız? Güzel arkadaşlarımla. Arkadaşlarıma tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sen de abone değilsen abone ol. Videolarıma misafir olmak istiyorsan kulüplerime katıl. İki hesabım da var biliyorsunuz. İkisine de katılabilirsiniz. Haydi bakalım başladık.
Bak bak beni ekibim hayatta yalnız bırakmaz bak. Şunu öldüreyim ben bir ya. Yani ne oraya gittin zıplayamayacaksın zaten. Öldürdüm. Şunları da öldürelim. Öldüremedim. Bak oyun oynuyoruz evet. Sen mi duvarın arkasından ben mi? Ama ben seni öldüreceğim biliyor musun? Neyse. Siyah P Eren de yardım etti. Öldürdük. Barış devam ediyor. Ben burada kalayım. <laughs> Ölürlerse tek kişi kaldı. Bence benim adamlar öldürür onu. Devam ediyorum. Barış da çok güzel oynuyor. Öldürdük. Ve hadi bakalım ikinci oyunu da biz alalım. Şunu öldüreyim ben ya. Evet öldürdük. Ya bu nedir ya? Bak canım gitti. Duvarları bu falan yıkıyorum yani öldürmek için artık. Heh. Öleceksin öleceksin. Niye kaçıyorsun? Tek başına üçümüzü öldüremezsin ki. Ya öyle bir imkan yok. Bizim ekip süper. Ve bu oyunda aldık arkadaşlar. Bakalım Brawl Stars kutusu açabilecek miyim? Kaç zamandır hiçbir şey çıkmıyor bana. Çok da merak ediyorum. Haydi bakalım kutu açalım. Ödüllere geldim, büyük kutu. Allah'ım ya Rabbim ne olur bir karakter çıksın artık, sıkıldım. doksan altın demiş. Güç puanı geliyor. Yine güç puanı geliyor. Ve yine güç puanı geliyor. Ve gene hiçbir şey çıkmıyor. Evet dostlarım, bugünlük videolarımdan bu kadar. Videom burada sonlandı. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutma. Yarın da canlı yayınıma bekliyorum. Haritalarınızı yapın. Gelin dostlar.